Arkadaşlar, bu benim pirem. Piruş, yumuşacık da. Yemek yemiş. Şimdi oynayacak zamanı ve uyuyacak zamanı. En sevimli benim kızım. Uzun tüylü. Çok oynayacak ama çok da uyumaya seviyor. Çok iyi huylu bir kız. Gerçekten Maykuna cinse çok benziyor. Renk, 3 rengi var. Beyaz, kahverengi ve siyah. Gerçekten inanılmaz güzel bir kız. Belki siz hayal ediyorsunuz. Güzel bir dost olmak istiyorsunuz. Lütfen bu kızına bir göz atın. O kadar güzel, o kadar sevimli bir kız oluyor. İnanın gerçekten çok güzel dost olacak sizin için. Mama da yiyor. Kum da gidecek. Çünkü çok akıllı. Parazit içi de yapılmış. Çok sağlıklı bir bebek. 2,5 aylık. Değil mi? Biz çok güzeliz. Biz çok güzeliz. Çok tatlımız, değil mi? Çok tatlımız. Bize lütfen bırakmayın. El uzatın. Değil mi? Bu da Leke. Kızım gel. Gel gel gel. Bu da Leke. Bu da çok güzel bir kız. Çok sevimli. Ah, ah, artist, artist. Evet. Evet, beni bak. Beni de bak. Benimle oyna. Evet, kıskan. Kıskanmak. Ah. Evet, seni çok seviyor. Evet, ben seni çok seviyorum. Ama herkesi seviyor. Leke, kızım. Bir bak bize. Bir bize bak. Bir bize bak. Ne kadar güzelsin. Bir göster kendisi. Hadi. Leke. Anam bir bak. Bak abla da diyor bir bak bize. Bir bak. Sakin. Çok uysal bir kız. Oynamak da seviyor. Güzel sıcak yuva bekliyor. Bu da bizim Piluş. Korkak bir kız. Annesi kuzusu bu. Ama gerçekten çok iyi huylu. Onlar 3 tane kız kardeş. Heh, bakabilirsiniz. Böyle de zaman geçiyor. Şimdi oyun oynayacaklar. Sonra uyku zamanı gelir. Sonra da uyku zamanı gelir. Bu da bir tane cicik var. Kız. Siyah. Ha, bu kız değil. Bu bizim erkek. Bir tane de aynı kız var. Değil mi? Bu da bizim annesi.
Orada da annesi. Onları bekliyorum zaman kısırlaştırma. Şimdi daha çocuklar ara sıra süt emziriyorlar. Bu yüzden biz bekliyoruz. Sonra acele et onları kısırlaşacağız. Değil mi? Ve bunlara miniklere güzel sıcak yuva bulmaya çalışacağız. Değil mi? En azından şu an onlar güvenli yerde duruyorlar. Siz de destek vermek istiyorsunuz eğer, bize mama göndermek istiyorsunuz eğer, çok mutlu oluruz. Çünkü inanın gerçekten 20 tane daha fazla bile kediler var. Onlara bakmak biraz zor oluyor bu zamanında. Sizin destek çok önemli olur. Ve gerçekten güzel yuva vermek isteyenler lütfen benimle ulaşın. Her şeyi anlatacağım, her şeyi göstereceğim size. Şunu bakar mısınız? <laughs> Doğal hayat. Ama maalesef doğal hayatta uzun zaman kalamaz kediler. Bizim dünyada insanlar benim gibi herkese olmuyor. Bu kadar bakamıyorlar, ilgilenmiyorlar. Maalesef. O yüzden destek verelim ve bunlara çocuklar güzel bir yuva sıcak bulalım.